Well, hello, bună ziua olması lazım. Evet, good afternoon. Not bună seara. Bună seara, iyi akşamlar. Bună ziua. Şu anda kafeye gidiyorum ders çalışmak için çünkü e, hava güzel. Ve de saçlarımı kestirdim. Saçlarımı bir nereli olduğunu bilmiyorum kadın. Ama söylenene göre e, Romanyalı değil. Ya Polonyalı ya Ukraynalı diyorlar. Ama biz de bilmiyoruz, öğreneceğiz. Artı olarak saçım güzel kesti bence. İlk defa bir saçımı kestikten sonra uzun zaman sonra mutlu oldum. Ee, ders çok fazla çalışamadım düzgün ve beni rahatsız etti. Evde de çok fazla ders çalışamıyorum. Ya aslında çalışabilirim de dışarıya çıkmak istiyorum biraz da. Çünkü hava güzel. Yani şu anda hava sıcak. Üstümde zaten deri ceketim var. O yüzden biraz dışarıya çıkıp hava almak istedim. Belki bundan sonra kütüphaneye gitmeye başlarım. Arada. <laughs> Şimdi buradan bana hemen bir tepki gelebilir çünkü ya, ya ders çalışıyoruz. Hayır, yani mesela şu anda saat üç buçuk. Gideceğim, iki saat ders çalışacağım. Saat olmuş beş buçuk. İşte o sıra iki saatte de oturup paralı ders çalışmıyorum. Her neyse, bunu uzatmayacağım. Videoyu başlattım zannettim, başlatmamışım. Neyse, aynı yere gideyim mi bir daha? Gideyim. Dedim ki şimdi spordan çıktım. Saat on şu anda. Biraz geç gittim çünkü bugün hem güzel bir günümdü gerçekten hem de güzel bir zaman geçirdim kendi içimde. Şurada kafayı gösterdim bak. Güzelmiş diye. Neler yaptım? Normal işte işe gittim. Geldim. Sonrasında yemeğimi hazırlayıp dışarıya çıktım. Ama ben şu anda bunlardan bahsetmem anlamı yok. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Kafeye ders çalışmaya gittim ve orada birazcık insanlarla sosyalleştim. Sanırım. Umarım. İnşallah. Ee, sonrasında Japon Hamza tarzı en sevdiğim şey şunu yapmak. Japon Hamza'dan beri gördüğümden beri her defasında yapıyorum bu arada. İstisnasız. Ee, başka ne yaptım? Eve geldim. <laughs> Yemek yaptım. Ve şimdi de spordan çıktım. Biraz sporda uzun kaldım. Bir saati geçti diye tahmin ediyorum. Göğüs çalıştım ve e, biraz da ön kol çalıştım. Çok azıcık. Ve pardon. Okey. Ön kol sayılmaz bile çalışmak da. Göğüs, ön kar, karın. Böyle bir şey yaptım yani. Şu anda o yüzden kolumu kaldıramıyorum. Her yerim ağrıyor. Her neyse, fazla uzun tutmayacağım. Ve spor salonu şu anda çok boş olduğu için onu güzelce videolarını çektim.
Buraya geldiğimden beri iki buçuk hafta <laughs> iki buçuk haftada neler öğrendim. Zannedersin böyle bir on yıldan beri burada yaşıyorum. Ben şunları söylemek istiyorum. Ya kesinlikle biraz daha az stres yaşamayı, hayatta bazı şeylerin daha kolay olabileceğini, aa, nasıl desem, gerçekten hayatı yaşamanın ne olduğunu öğreniyorum. Mesela dediğim gibi hani günüm Türkiye'de aslında benim kendi tercihim mi diye düşünüyorum Türkiye'deyken. Ya Türkiye'deyken hayatta her şeyi kafaya takıyordum. İşte her şey maddiyat olarak, her şey bir şey olarak. Ama şu anda burada ya biraz da hayat yaşıyorum. Çok büyük bir parayla değil, çok fazla bir şey yapmadan hani sekiz yüz liraya mesela diyelim sekiz yüz T L'ye. T L olarak söylemek de saçma da onların parasıyla yüz rona sanırım. yüz rona mı ne geliyordu? Düşünmem lazım bir saniye. yüz on rona falan geliyor. Emin değilim. yüz yirmi rona falan. <laughs> Her dakika bir şey değişiyor. Hani aylık spora gidiyorsun. yedi yirmi açık spor salonu. İster sabah gel, ister bak onda gittim. Kimse yok. Çalıştım geldim. Hani e, dışarıda bir şey alırken, bir şey yerken bu kadar fazla düşünmemeyi öğreniyorsun. Hani birazcık daha hayatı yaşamayı. Türkiye'deyken hani bunu yapacağıma şunu yapayım. Hep bir iki seçenek arasında kalıyordum. E buradayken diyorum ki ya bunu yapayım. Diğerini de önümüzdeki hafta yapayım. Diyemiyordum çünkü birisini yaparsam <laughs> diğerini yapamayacaktım. Ama buradayken hani bunu yapayım. Diğerini istersem yarın yaparım, istersem başka zaman yaparım. Ee, yukarıdan mesaj geliyor, kafam dağılmaya çalışıyor çok fazla. Her neyse. Ee, bunları öğrendim. İki haftada. Çok belki hani balayı ayında değilim kesinlikle bu arada. Çünkü ben geldiğim ilk gün gitmeyi düşündüm. Bak ilk gün bavulumu açmadan. Hani herkes böyle <gasps> şey ım, Köln Katedrali'ne bakarlar böyle. <gasps> Ben geldim <laughs> dedim ki ben gidiyorum geri. Ben hayatta burada yaşayamam dedim. Dedim ki yok abi burası, ben dedim kendi köyümde daha mutluydum dedim ya, burası çok kötüymüş dedim. Böyle hani o sırada çok kötü olmuştum. Ve gerçekten gitmeyi düşündüm. Şakasız gitmeyi düşündüm. Hani böyle gerçekten dedim ki ben gidiyorum, ailemi arayacağım. Canım ailem. Dedim ki ben geleceğim dedim. Yapamam burada dedim. O yüzden hani kesinlikle şey balayındasın. O yüzden bu balayı değil. <laughs> Ben ilk gün Ee, bütün içimdeki hissiyatın hepsini bitirdim bu konu hakkında. Dedim ki yok, burası bana uygun bir şehir değil dedim. Hani küçük dedim, şey dedim, o dedim, bu. Kafamın içinde çok fazla şeyler oluştu ve dedim ki ben gidiyorum dedim. Sonrasındaki günlerde de devam etti bu. Hani iki, üç, dört gün. Hatta sanırım ben bir beş gün boyunca çok mutsuz, ne yapacağını bilmeyen bir insandım. Sonrasında böyle insanları, çevreyi, kafeleri gezmeyi gördükten sonra ya ben şey demeye başladım. Ya aslında küçük, güzel, istediklerime ulaşabiliyorum. Hayatımı yaşayabiliyorum. Çok büyük bir şehir, çok bir şey olmaması da okey. Ulaşım ucuz. Ay, evet, ulaşım ucuz. İstediğim yere istediğim zaman gidebilirim. Hani bu oluştuktan sonra aklımda dedim ki neden kendimi strese sokuyorum, neden kendimi e, derde sokuyorum dedim. Ve sonrasında böyle toparladım kendimi. Her neyse, bu kadar fazla konuş. Allah'ım <laughs> yarabbim. Bu kadardı diyeceklerim. Sanırım o yüzden demek istediklerim böyle ve görüşmek üzere. Şimdi mükemmel şehrimin insanlarıyla, mükemmel şehrim. Sizi çok <laughs> seviyorum. Size bayılıyorum. Bu ne ziva? Merhabalar. Bugün sporda off'tayım. O yüzden daha o vaktimi geçirebilecek güzel şey yapmak istedim. Köye, bankaya gidip kredi kartımı aldım. Artık bir nevi buranın e, vatandaşı sayılırız ucundan. Her neyse. E, daha sonrasında şimdi bir alışveriş merkezine gidiyorum ve fiyatların daha uygun olduğunu düşünüyorum. Göreceğim. Video çekerim herhalde diye tahmin ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Geçen bizim o bir oda arkadaşım e, buradan işte Adidas'ın ayakkabısını sanırım yüz rona mı yüz yirmi rona mı ne aldı. O da yaklaşık hani şuraya falan yazarım. Şimdi benim şey YouTuber'lık şey. E şuraya yazacağım. Kaç lira olduğunu emin değilim de. Ya bin lira falan yapıyor diye hatırlıyorum. Çünkü bir on zaten yedi buçuk lira mı ne? İşte o yüzden işte bin lira falan yapar diye tahmin ediyorum. O paraya hiçbir şey alamazsın. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? yüz yirmi rondu ya. Bayağı indirimde aldı yani çünkü o böyle bildiğimiz zaman böyle indirimi indirimi falan yazıyordu. Yani bildiğimiz bir sürü şeyleri de vardı ve aldığımız yerde sanırım yanlış olmasın Deichmann. Yani Türkiye'de de olan bir yer. Garip. Kendim ayakkabı bulamadım. Olsa bulsa alırdım. Bulsam alırdım. Ucuz olan. Yani indirimde falan olan. Öyle. Şurada half price falan diyor. Belki onlardan bir yere bakarım. Yani bugün böyle birkaç saat gezip eve gidip daha sonrasında film, dizi, study yapıp günümü geçireceğim diye planlıyorum şu an için. Ama tabii ki de hayat ne gösterir bilmiyoruz. Göreceğiz. Biz hayal kurarken karşımıza şey derler. Ne denir ona? Sen hayal kurarsın, kader gülermiş sana. Aynı onun gibi ama hava güzel. Yine deri ceketim ve güzel kombinlerimle çıktım dışarıya.
Mesela şu ayakkabı iki yüz kırk liraymış ve bence bin sekiz yüz lira. İmkanı yok Türkiye'de bunu bin sekiz yüz liraya almanın. yüzde kırk indirim var. Güzel ülkemi şöyle özetlemek istiyorum. otuz lirayı ya da ilk baştaki otuz beş lirayı ya da her neyse olan fiyatı, şunun ilk baştaki fiyatı iki yüz seksen lira falan yapıyor. Şu anda da iki yüz altmış lira, iki yüz elli lira gibi bir fiyatı var. Ama Türkiye'deki fiyatı altı yüz altmış beş lira. Teşekkür ederim. Bu güzel ülke için teşekkürler.